Merhaba arkadaşlar. Cümleten iyi akşamlar. Arkadaşlar, Gala Coin ile ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Güzel şeyler söyleyeceğim. Arkadaşlar Gala Coin gerçekten şu bir aydır kuruttu bizi. Yani gerçekten diyorum, bizi kuruttu yani. Yani kurutmanın da ötesine geçtik. O derece bizi bitirdi. Yani yarı yarıya zarar olduğunu söylersem iyi olmuş olurdu. Lakin yarı yarıdan fazlası. Yani 3'te 2 zarardayız diyebiliriz ki muhtemelen sizler de öylesiniz. Arkadaşlar, Gala Coin benim düşüncelerime göre yani muhtemelen şu bir hafta içerisinde bir pump yapıp şöyle bir şu an 0.290 cent bandında ya arkadaşlar. Bunun şu an yani şu çok kısa bir zamandan bahsediyorum. Yani belki yarın da olabilir, belki bu gece de olabilir ya da yani ben diyorum ki bu 3-4 gün içerisinde en geç, o da en geç diyorum. 3-4 gün, hadi 5 gün olsun. 5 gün içerisinde 1-2 satabileceğini düşünüyorum. Yani çünkü bayağı düştü. Yani buradan bir toplaması lazım. Zaten şöyle baktığınız zaman çok güzel de bir üçgen olmuş oluyor zaten. Şöyle çizebilirim. Eğer parmağımı görüyorsanız yani çizdiğim yere iyi bakın. Çok güzel bir formasyon oluşmuş. Benim açıkçası beklediğim yani şu 5 gün içerisinde diyeyim 1x atacağını düşünüyorum. Bu 2.90'dan bir zıplar şöyle bir 3.5 4 4 5 arası bir yükselse, biraz toparlamaya çalışırsa güzel olacak. Yani inşallah toparlar çünkü gerçekten büyük zararlardayız. Yani öyle böyle değil. Çok kısa bir zamanda toparlayacağını düşünüyorum. Zaten ben daha önceki videolarımda da söylediğim şeyin aynısını söylüyorum arkadaşlar. Ben 2023'e kadar Gala'nın 15 dolar olacağını düşünüyorum. Tekrardan söylüyorum. 2023'e kadar Gala Coin'in 15 dolar olacağını düşünüyorum. Şimdi orada bazıları ya sallıyorsun ya şöyle ya böyle. Benim söylediğim şeyler yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar, Gala gerçekten çok güçlü bir coin ve bu coin'in ne kadar güçlü olduğunu siz farkında değilsiniz. Farkında olan insanlar zaten ne demek istediğimi anlıyor. Ben bir sene içerisinde 2023'e kadar bunun 15 dolar olacağını iddia ediyorum. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir ama ben güveniyorum arkadaşlar. Gerçekten de güveniyorum. Yani ben 2023 yılında en coşacak, en patlayacak coinlerden birisi Gala olacağını düşünüyorum. Gala, Holo, Raka, Hamster, Pitbull. Yani bunlar 2023 yılına kadar patlayacak olan coinler. Yani şu an nasıl ki herkes Bitcoin'i biliyor, Ethereum'u biliyor. Yani güncel olarak Shiba'yı artık herkes biliyor. Ripple'ı herkes biliyor mesela. Bunlardan sonra gelecek coinlerden birisinin Gala olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Umarım şu 3-5 gün içerisinde güzel bir zıplar, güzel bir yükseliş gelir de bari zararlarımız çıksın. Gerisi de o şekilde yükselmeye devam eder inşallah diyeyim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Cümleten iyi akşamlar. Ee, Rojbaş.